Merhaba hanımlar. Bugün yine size harika bir ürün tanıtımıyla geldim. Ee, Ersağ birçoğunuz duymuşsunuzdur. Duymayanlar için tekrardan anlatmak ve tanıtmak istiyorum. Ee, benim gibi temizlik yapmayı gerçekten çok seviyorsanız ve temizlik takıntınız varsa kesinlikle denemelisiniz bu ürünü. Ben birkaç ay önce tanıştım bu ürünle. Ee, normalde deterjan takıntım var. Çok fazla e, deterjan kullanamıyorum. Her deterjanı özellikle kullanamıyorum. Ama Ersağ'la tanıştığım günden beri o kadar rahat temizlik yapabiliyorum ki ellerim şişmiyor. İstediğim gibi yani temizlik yapabiliyorum. Ve ben bu genel temizliği her yerde kullanıyorum zaten. Yer yüzeylerinde, dolap içlerinde, dolap dışlarında, yani bütün her yerde kullanabiliyorum. Ve gerçekten kokusu o kadar muhteşem ki. Böyle bir ölçek koyduğum zaman bütün eve yayılıyor zaten kokusu. Ben çok memnun kaldım. Sizlere de fazlasıyla tavsiye ediyorum. Mutlaka denemelisiniz.